Olta balıktan çıkarsa bu tarafa doğru fırlar.
Balık ne olabilir?
Yazılı orkinos.
Kepçe var mı? Ya birisi taktırabilir mi?
Üçlü var canım.
Tamam, üçlü getirsene buraya.
Nerede? Görmedim.
Üçlüyle kaldıracağız.
Nerede?
Geride.
Ha, şurayadaymış ya, biz aşağıya bakıyoruz. Maşallah.
O çok büyük.
Çok güzel maşallah.
Kaldırayım da sonuna kadar.
Ay maşallah.
Maşallah.
Büyük büyük metre.
Büyük büyük, 5 kilo var.
Var. Yok, 5 kilo yok. Var, 4-5 kilo var.
3 kilo var.
Nasıl get out?
Abi nasıl alacaksınız? Şey var mı?
Kepçe yok ya.
Kepçede kepçe yok mu kimsede?
Üçlü, üçlü çakma var da.
Ya aslında kepçe yok.
Çok uzak. Maşallah.
Çıkart çıkart abi, oltayı sudan çıkart ya.
Abi 5 kilo var en az. Ha? Yok ya. Kocaman ya.
Oraya.
Hadi inşallah. Gel yavaş hoca gitme çok.
Ya da merdivenlere götür.
Gitti mi?
Gitti mi?
Direkt getirdi direkt.
Allah be. Allah be.